Hadi lan abi. O neydi lan? Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde Pochinki atlıyoruz. Yanımda Sasuke kardeşim var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum, hoş buldum Naruto, hoş buldum.
Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde atladık. Gelenler bak solda birileri var veya arkada üstümüze de var.
Gelenler var var tabii. Çok adam.
Adam buraya atladık. Burada bir silah mı gördüm ben? Hayır, silah değilmiş.
Halledecek.
Tam vurdum birine.
Helal.
Gel Sasuke. Şöyle arkadaşlar hızlıca bir karşıya geçelim. Hemen Sasuke, adam var mı?
Var var var.
Tamam bekle.
Çatımda şu an.
Oğlum rahat ol lan.
Güzel.
Adamın silah var mıydı?
Adamda silah vardı. Pompalı vardı.
Pompalı ile oynadı.
Hmm. Ben cam basıyorum.
Gel.
yedi iki yedi.
Tamam. Hadi lan oradan.
Helal.
Adamlara bak arkadaşlar ya. Adamlar resmen tehlikeli bir şekilde oyun oynuyorlar. Aa sağ sağ dolu.
Yok ya, lafı bile olmaz.
Bak sağ bu taraf.
Ben bir cam basıyorum şu an. Bakacağım hepsine.
Ya nasıl düşmüyor Allah için ya. İstersen sis atıp geçelim, ne diyorsun? Oğlum üç katlı üç.
Tamam. Bekle, bombam var. Çatıda.
Çatıda. Tam atamadı. Geçiyorum. Helal, çok iyisin. Diğeri aa aşağıdaydı.
Tamam ben
Bak solda gel. Aa bunun üstünde. Ne yapıyorsun lan sen?
Helal.
Ne ne? Arkadaşlar bu arada.
Arka arka solu geldi.
Hangi sol?
Şurası. Bunun arkasında.
Oyuncu bot.
Bilmiyorum.
Botmuş, tam vurdum. Lütfiye güzel başladık ha. beş kill var ve daha fazla adam var.
Oğlum daha ne olsun lan, daha ne yapalım?
Daha ne yapalım arkadaşlar ya. Güzel bir silah da bulsak arkadaşlar çok iyi olur. Bak.
Aha. Aldın sesi.
Tamam sen git sen git. O evde mi lan o? Aynen. Ya of.
Bulamadı mı?
İkiler geliyorlar bana. Tam vuracağım.
Geliyorum.
Tamam tamam sen rahat ol. Tamam sen geri kal. Bak şu duvardalar. Bak biri geçiyor.
Gördüm arkamızda.
Rahat olma. Ay o kill çalmam lazım. Çalamadım. Tamam. Sal bana. Vurdum onu. Yat lan aşağı. İkiniz ne yapıyordunuz burada? Bekle. Üstümüze biri var.
Neresi?
Orada. Ay bir S iki body yedi lan. Ben M yedi aldım ya.
Adam oynayayım da göstersin kaçmasın. Ay. Canaza.
Nerede?
Üçüncü katta. Git basıyor.
Kit basıyor.
Basamadı.
Basamadı.
Tamam çatıda.
Direkt çıkalım yani.
Tamam basamaz ya. Hadi lan oradan.
Helal.
Ha, tamam arkadaşlar vallahi mis gibi oynadık. Şöyle bir adet kitimizi basalım.
Oğlum daha ne yapalım, daha ne olsun kardeşim ya.
Lan Sasuke çok iyi oynadık ya, sen buggy alsana.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın yani, onu da bir hatırlatırım yani.
Aynen arkadaşlar bir like atarsan çok sevinirim.
Adam var, adam var, adam var, bot.
Geliyorum.
Ben body alıyorum, sonra gidelim direkt.
Efendim?
Tamam Toki'ye falan gideriz ya. Toki, e, Mike.
Bakayım çok iyi olur olur.
Ben, ben, ben halledeceğim. Sen gel benimle.
Tamam ben bunu bir yedi altmış geleyim be Sasuke.
Adam var.
Oo o ne oğlum? üç üç Sasuke durma.
Sola bakacağım ben.
Ben sola gidiyorum. Gitmeyelim istersen çünkü en az ikiler.
Yok. Vururuz vururuz.
Oğlum o vururuz da. Tamam bir. Ulan biri aşağıdaydı ha. Ben girdim buraya. Çok gireceğim ben. Sasuke sana geldi, vur onu. Tamam. Ne yapıyor ya?
Helal be. Gördün mü? Vururuz kardeşim ya, rahat ol.
Bu Arabikler ne yapıyor arkadaşlar? Bu arada bu maç M yedi ile oynayacağım.
Ama lootları
Ama M yedi harbici çok iyi silahmış, beğendim.
ben az kalsın bayılıyordum ha. iki E F falan yedim.
Sen mi? Hangisinden lan? İlk, ilk gittiğimizde mi?
Ya bilmiyorum. Aynen.
Oğlum sen çok kötü yer.
Onlar naruto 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 vurdun.
Nerede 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 göremiyorum. Araba mı?
Şu ağaç var ya, ağacı sıksana direkt ağaca. Ağaç var ya bak.
Helal, çok iyisin. Oyna oyna. Üzgün çocuk. Ah ulan.
Kırıyorum.
Sasuke onlar fazla, bir takım daha var.
Kalkanı kıracağım. Tamam ulan burada durdum bombala.
Bomba atacak ki o.
Sen at.
Tamam iyisin, iyi, çok iyisin.
Sen Pochinki'yi temizleyip çıktık ya. Diyelim gittik Sukula Görüşü'ne, tamam mı? Sonra diyelim gittim şeye.
Ee, adam adam sola git sola.
Hadi ben Naruto. Durdum burada.
Burada bir daha var. Bir daha var, bekle. Tamam çok iyisin.
Öldü.
Hadi lan orada. Nasıl bitiremedim onu ya?
Kaç kişi?
Ne oğlum, araba sesi.
Nerede?
Oğlum. O sesi duydum bir yerden.
Hayır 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 yok yok.
Yanlış mı duydum? Oha.
Yanlış yanlış.
Bisiklet, bisiklet lan kol, Allah kahretsin.
Evet.
Ulan bisiklet var.
Kim var var.
Basalım mı?
Bende de var.
Tamam sis doldur. Açıyorum ben, sis doldur.
Vuramazlar, imkanı yok. Sağ sol yaparsın hızlıca vuramazlar. Loot'ta rahat ol oğlum, imkanı yok. Sen kaç supportlayacağım seni zaten.
Ne kaçması oğlum, oynayacağım.
Bunlar kaç istedim. O zaman direkt oynamıyorum, seni supportlamaya gidiyorum.
Tamam hangar oynadım ben.
Nerede?
Onlar vallahi üçler galiba Sasuke bunlar.
Tam sana yaklaşıyorlar.
Aa bak geliyor arkamdan.
Neresi?
Tamam bunlar bana oynayacak. Sasuke bana bak oynuyor.
Oynuyorlar mı?
Tamam dur.
Geldim buggy.
Bekle, geliyor şu an, burada dolaşıyor da benim burada olduğumu bilmiyor. Ama bak kayda da var.
Watch out!
Kayda da var, dikkatli ol. Oğlum bu niye buraya girmiyor? Aa şurası da var.
Watch out!
Kayaya vuruyorum.
Burada tamam.
Kaya G G bitti.
Tamam gel o zaman. Kayda araba var mıydı?
Neresi?
Kayının arabası var mıydı?
Hayır hayır. Oynadım, supportlasana bir.
Biden bir.
Tamam oynadım.
Bekle Sasuke. Nasıl lan?
Hı.
Oğlum nasıl bayılmıyorlar?
Oyna.
Nereye? Bekle.
Direkt balkona.
Tam canlı kit bası, bekle. Bekle. Lan düş. Çok iyisin. Eee diğeri nerede lan benim baydım? Ha bitirdin mi? Tamam. Çok iyisin lan Sasuke. Aa. Orada bir şey gördüm.
Watch out!
Aynen.
Mantar.
Sasuke dikkatli ol bak. Hangara geçti.
Neresi? Araba mı?
Hangara geçti biri.
Geçti geçti hangara. Evet. Mantar da var ha.
Tamam.
H S bir tane. Arka geldi kardı.
Ay.
Anana.
Marked a location.
Oynama. Benim popayı bir tane daha vurdu.
Finishleyebiliyor mu?
Sol baydım. Hayır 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 hayır. Lan lan canım çok az.
Finishlesin kaldırın.
Ay oynamayı da bilmiyor Allah'ım.
Nerede?
Orada orada.
Don't give up.
Arabanın
Tek o mu?
Your
arkasında.
Tek mi?
teammates can still recall you.
Evet.
Ulan Uzi. Arkadaşlar bu arada şimdi belki merak edersiniz söyleyeyim. Benim hesaba bir abi giriyor. O da işte full oynadığı için rank kasılıyor yani. Şu an as otoritesi olması lazım. Oğlum tepe görüyor, tepe görüyor. As otoritesi olması lazım. Adamlar da bundan dolayı ele oynuyor zaten. Yani sıkıntı yok. Sasuke tepe en az iki daha haberin olsun. Aa şeyden araba geçiyor bak işaretim.
Tamam. Tamam sen sıkıntı yok. Sen al bir lootunu. Halledeceğiz. Alan bizde.
Tamam çok iyi.
Üsttekiler kaçmış. Adam olabilir. Bir tane drop var. İki inşallah ikisini de alamamışlardır. Ne var içinde?
M G. Of. Alayım mı lan?
Almazsan alırım. Groza var.
Alayım bence. Aldım aldım ya.
Groza alacak mı?
Ya dur ben oynamıyorum. Gel sen al gel gel.
Hayır oyna oyna oyna.
M G oynadım ben.
Tamam M G oyna işte Groza oyna.
Yo şey şey M yedi.
Lan al M G'yi vallahi al bak.
Vallahi yok Sasuke. Biterse karım var benim.
Allah Allah.
Ya karım var derken arkadaşlar kar doksan sekizim var şimdi. Ya düşünün arkadaşlar. Fight'a girdik dört kişi. İkisini ben yetmiş beş mermide baydım. Tamam mı arkadaşlar? Ne yapacağım?
Evet.
Hadi söyleyin. Bir de Sasuke bayılmış. Hadi yorumları yazın söyleyin.
Ay.
Bu saniye etiketleyin ve söyleyin. Ne yapabilirim ben? Ne?
Adam akıllı abi ya. Ne yapabilir?
Adam akıl... Allah Allah. Belki biri, biri çıkıp şey diyebilir mesela. Kardeşim mermi... Aha. Tepede de tepede. En az iki.
Tamam.
Ne sıkıyorsunuz lan? Oğlum bir bırakalım artık arabayı ya. Eve inen oldu ha galiba. Çok iyisin.
Baydım oynayabiliriz.
Oyna, onların altına oyna da.
Bak bak çok efsane bir şekilde oynayacağım. Adamlar diyecek ne oluyor abicim bunlar nereden geldi?
Ne oluyor?
İkili geldi.
Bomban var mı?
Bombam var büyük ihtimal.
Gel at bana.
Yokmuş. Vurabilirsin lan Naruto.
Gördüm tamam. Oğlum bir dur.
Vurdum birine.
Kalkan daha atma. Arka.
Sen boş ver buraya bak Naruto.
Tamam bana sıkmıyor.
Motor falan geldi galiba.
Geri mi bunlara?
O motorla giden var ya, motor geri geldi aynen.
Tamam.
Oyunu istiyorsan bak yine support'um ya da ben oynayayım sen support'u.
Olabilir. Soldan oyun.
Tamam oyna.
Ya oğlum çok korkuyorum.
Tamam sen beni supportlasana.
Gidilmez yani.
Sana nereden geldiğini söyleyeceğim sesin.
Bak. Çok iyisin. Bekle.
Sıkıntı yok, aceleye gerek yok. Burada değiller, geriye kaçmış.
Neredeler?
Şurada sis attı.
Ha aşağıda.
O benim kilim büyük ihtimal aynen.
Tam bittik. Kilin, kilin miydi lan o?
Kilim kilim evet.
Gel benimle.
Halledeceğim bir saniye.
Burada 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 gel.
Abi bunlar ne yapıyor ya?
Helal.
Bak sıkıyorlar.
Aa, sıkıyorlar, arabaya sıkıyorlar.
Gel gel alana gidelim.
Alanda değiliz Naruto.
Şey dolu olabilir ha.
Ya rahat ol.
Baltarım.
Poçinki böyle dolaşırız biz kardeşim, pusmayız.
Bak dolu dolu, git git alana git sen. Bunları mı vuralım, alana mı gidelim?
Ya sen bir rahat dursana Naruto. Güvenmiyor musun lan bana?
Oğlum sana güveniyorum da.
Arkanda dağ gibi bir oyuncu var yani.
Ay.
Ay şerifçi buldum.
Harbi.
Yemin ederim.
O nasıl lan?
Oğlum nerede lan bu?
O şeydeydi işte.
Gördün mü? Arbelet de sıktı kardeşimize bile çıkamadım.
Ar o...
Terası da değildir bu arada.
Aa önümüz. Lan.
Gördün mü? Dedim ya terası da değil.
Burada. Oynayayım mı?
Oyna oyna rahat.
Adamın vektörü var. Yakın temas. Tamam. Bunlar şey ya, kaldırma yerindeki adamlar. Git lan git git oraya kapatsana buraya.
Nereye?
Git o arkadaki evleri kapataydı keşke.
İzle, çok güzel bir yere kafa atacağım. Balıklama geleceğim.
Tamam.
Evet.
Ay, H S'ydi bir tane.
Helal lan Naruto.
Diğerini de gördüm.
Vurdum vurdum. Helal be kardeşim.
Helal helal, çok iyisin. Onlar bitti galiba. Aa var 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 var. Üst katta.
Neresi?
Tam bekle. Bomba atacağım. Bittiler.
<laughs> Melek.
Melek senin de senin de melek. Nerede sıktı?
Helal.
O neydi lan?
Aynen Naruto'ya bayağı iyisin.
Vallahi güzel yaptım.
Tamam tamam. Nasıl yapıyorsun? Ne iş? Ha, hamurla mı yapıyorsun?
Oynuyorum. Aa burada burada.
Ne?
Vurdum. yirmi bir kill çok iyi.
Oğlum benim gibi oyuncu varsa yüz kilo alırsın. Rahat ol.
Lan tamam lan tamam. Aa hangar lan ne hangarı?
Marked a location.
Şey lan ananı.
Kalkan.
Sağda sağda ikisi de sağda.
Kalkan kalkan.
Git git vurayım.
Helal.
Git git uç oradan uç. Uç lan oradan.
Rahat ol rahat ol rahat ol.
Uç oradan atlayacağım.
Rahat ol.
Bekle. Gitme gitme. O ya bomba ölecek ya bana. Sasuke vur. Sasuke vur. Lan nasıl? Bu da çok yemişti ya. Arkadaşlar bak vallahi çok güzel maç geçti.
Bu arada fena bir maç kardeşim.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Aa biz As ustasıymışız. As otoritesi değil. Ee, güzel güzel arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.